Do you feel the vibes?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Berkant. Bugün arkadaşlar Minecraft Skywars e, yedinci bölümü karşınızdayım. Yanımda Emir var. Emir arkadaşlar konuşmayacak. E, bu e, Skywars videosu ama tanıtım amaçlı bir yapılan bir video. E, bu arada gördüğünüz gibi Emir yazıyor. otuz like kesin de otuz like gelsin. E, tanıt yap, tanıtım yapacağız dediğim gibi Texture Pack'in. Amacı Texture Pack'in tanıtım yapmak. Şöyle ben göstereceğim arkadaşlar size Texture Pack'i. Emir'e de sorular soracağım. Nereden aldı diyelim, nasıl yaptı onları soracağız. Toparlayayım, sonra başlayalım sorulara. Ya kılıç ölmeyelim. Şöyle abi. Demir balta diyor. Balta motoru yok. Arkadaşlar tek e, göstereyim. Emir bu kılıçları ya da benzeri şeyleri nereden buldun? Böyle YouTuber'lardan mı topladın yoksa başka kendi mi yaptın? Özel özel özel. Evet, YouTuber'lardan bulmuş arkadaşlar. Cidden çok uzun sürmemiş. Bir yarım saat sürmüş bir bildiğim kadar. Aynen YouTuber'lardan bulmuş. Benim bildiğim kadar yarım saat bir zaman harcamış. Yine güzel olmuş ama emeğine sağlık. Ben çok beğendim. Oğlum bu kim lan? Atıyor bana alev topu. Ananı avradını. Oo, bir alev topu attı. Beş kalbim gitti oğlum. Oğlum bu adam alev topu atmaya başladı lan bana. Oğlum bak. Ok mok atıyorum bu adam çok sak. Göstereyim arkadaşlar ben size e, text pack'i. Gördüğünüz gibi demirler böyle. Zırhlar böyle. E, tahta kılıçlar. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Benim özeti bu olsun. Çok güzel olmuş. Tabi bunun için ayrıntılı belki video çekebilirim. E, burada şimdi tam gösteremiyorum. Hem oyuna mı odaklanalım, onu mu odaklanalım? Ondan. Aa Emir buradasın lan sen. De bak karşımdasın ey. Oo. Bu adamla uğraşıyorum oğlum ben. Sıkıyor mukuyor bana. Yay olsa helal be. Keşke şey olsaydı ya. Gel sen diyor. O bok var adamda be. Sıkacak öldürecek beni ama. Ya ne yapayım lan? Hadi oğlum hadi lan.
Anana avradı şey bitti. Atla. Heh, tamam. Oğlum şarkılar lan, kaç kaç. Geldi geldi Emir. Burada lan Emir. Bende şey de yok ha. Zırh da yok. Ah. Ben buraya bakıyorum, sen orada çalışma. Arkaya bak. Dur Apple aldı. Hadi at. Heh, Apple gelelim Apple. Abi daldım galiba. Şöyle item item aldım. Heh. Tamam. Oğlum adam gelene kadar çok uzun süre. Tabi burada adam var Emir. Yukarı mı? Nereye gitti oğlum? Uf. Kaç kaç kaç. Oğlum bu ne lan? Sıkıştı bizi. Oğlum kart topu atıyor arkadan, dikkat et. Anam yanıyorum. Yanıyorum lan, yanıyorum. Tamam tamam. Oğlum, tamam eyvallah. Şöyle abi. Aşı bu arada Emir'in de kanalı var arkadaşlar. Kanalına kesinlikle abone olun. Ne diyor? Bitir. Eyvallah. Kesinlikle e, abone olun kanalına arkadaşlar. Çok güzel içerikler ve videolar üretiyor. Geldi. Geldi dur. Allah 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 Allah. Aa attı. Oğlum ben yine yanıyorum lan. Bu ne? Geçer geçer. Hı. Şöyle abi. Yiyelim bir rejim mi ne bu? Dediğim gibi kesinlikle abone olmayı unutmayın. Aşağıya Textpack'in linkini, e, Emir'in linkini koyacağım. Kesinlikle Emir'e abone olmayı ve Textpack'i de indirmeyi kesinlikle unutmayın. Karma karışık bir Textpack yapmış ama çok fena olmuş. Çok bana göre çok güzel. Tahta kılıcım. Onun demir balta var bende. İstiyor musun? Ne bu şuraya? Hmm, tamam. Eyvallah. Demir. Tamam, şöyle alayım abi. Dediğim gibi kesinlikle kanala, kanallarına abone olun. Kanallar değil de kanalına abone olun. Bu adam nerede? Sıkıyor bak karşıda karşıda. Fazla yay var mı? Oğlum çok acıktırıyor. İki kişi sıkıyorlar ha, gel. Şu tepeye mepeye çıkalım. Yok tamam, bakayım yukarı ben. Yukarıda chest var da. Al. At acı. Al. Yay sende kaldı ha. At at sen at. Bırak oraya. Eyvallah. Şöyle abi yapalım. Ben ortaya kullanmıyorum. Bak adam. Vuracağım aklım. Kaç bu. İkimiz de vurduk. Beyin abi. Değil mi? Dediğim gibi arkadaşlar text pack, e, text pack tanıtacağım. Söyleyemeyebilirim, kusura bakma. İkisi de olsa e, ikisi olursa tamam. Tamam aga.
Sıkıyor mu o be? Oğlum git lan. Tamam. Benim gerçek tanıtım olacak bu. Şöyle ben bir adam onlar gelmeden önce bir neredesin Emir? Bu kaç kez? iki dört kez. iki onlar iki biz. Bir biz kalmış zaten. Benim şöyle tanıtayım. İşte deri mod böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş geçiyorum. Taş kazma güzel olmuş. Geçiyorum yavaş yavaş. Şöyle geçiyorum yavaş yavaş arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi beyler şöyle. Şöyle. Çok güzel olmuş bana göre vallahi, nefis bir şey. İyi olmuş. Bu ne böyle abi şöyle. Gel abi gel. Hadi. Chest bir şey var mı? Yok yok şey var. Onun tepesinde chest var daha. Baktın mı sen ona? Chest'e? Alev. Mavi. Aynen. Alev de mavi arkadaşlar. Öyle kırmızı mıydı eskiden bilmiyorum. Alev mavi yapmış. Güzel olmuş bana göre. Ah altın elma var. Toplu toplu kendime abi. Lazım çünkü. Ben yukarı bakacağım Emir. Şu yukarı chest var da ona bakacağım. Yanmayayım ben şimdi. Hmm. Çok beceriksizim arkadaşlar. Minecraft çok bilmiyorum oynamayı. Aa ne var? Yanıyorum yine, yine yanıyorum. Dur. Rejen içelim. Abi gelmeye değer miydi bu ya? Aha üç tane chest varmış, dur. Değer değer tamam. Gel gel. Aa ne oldu? Sen de mi yanıyorsun oğlum sen de? Oğlum şu ben buraya şey yapacağım ha. Taş yok mu ya? Kapatalım buraları. Tamam. Şöyle kapa şuraları. Taş gördüğünüz taşları böyle. Taşları çok güzel. Kırılış şekilleri şöyle bak gördüğünüz gibi. Çok nefis olmuş. Tahta koymuş onlar ya. Yanmaz onlar. Gördüğünüz şöyle abi. Chest var mı başka? Varmış. Elma var. Şunları bir koyalım biz. Ne bu? Anında sağlık var. Apple koyalım. Ne oluyor biliyor musun? Benim gerçi bu tanıtım şöyle göstereyim. Yavaş tekrar yavaşça geçiyorum. Şöyle. Kartopları böyle. Altın elma şöyle. Yay böyle. Kazma böyle. Çakmak taşı. Şöyle. Yavaş geçiyorum. T N T'ler. Baba sıkıp sıkıp duruyor. Nerede bu adam? Alevler gidiyor. Gider gider. Oğlum bunlar böyle devam edecek mi lan? Biz gelmeyecek mi bunlar? Ha, ha.
La. Buraya ne yapmış bu ya? Yani yanardağ şeyi yapmış. Okula topun elmas set mavi geliyor. Aa doğru hocam. Aa, doğru doğru aynen. Şunu ben bir söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diyelim. Elmas set ama tek. Elmas set değil mi bu? Aynen. Elmas set arkadaşlar mavi ya, giymeden önce mavi, giydikten sonra kırmızı oluyor. Bu ayrıntı çok güzel ayrıntı olmuş. Çok iyi bir ayrıntı olmuş. Diyelim ee, mavi giymeden önce. Ay, giyiyorsunuz kırmızı oluyor. Ne oluyor lan? O ayrıntı çok güzel olmuş. O tek elmas sette geçerli arkadaşlar o. Deri şeylerde yok. Deri, sonra demir, altınlarda geçerli değil. Yapılıyor. Durum varsa aldım şunu. İki tane var, güzel. Şöyle yumurta yumurta aldım. Abi adam nasıl gelecek ya? Allah. Bak camın hiçbir şey yok. Oğlum geleceğim buraya. Ey. Aha. Ne yapıyor lan? Hayırdır? Ne oldu lan, ne oldu? Biraz mı çek lan bunları, gelmeyecek galiba hiç. Ne var abi bizde? Atalım şu boş boş şey oğlum. Aha yemek var mı? Var var yemek. Gel. Al. Ya. Kim sıkıyor oğlum bunları? İki tane adam var abi. Bunlar team büyük ihtimalle. yüzde yetmiş yedi teamler. Abi biz. Çekil. Çekildim. Nori patlatıp ne yapacaksın lan? Amaç neydi lan? Kralın bakalım ne var, bir şey var mı burada? Don. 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 He tamam anladım. Bu bu arada giderse abi de elli dakika olacak. Anladın mı? Gelin hadi oğlum be. Alacağım. Oklar yok ya, atmaya hiç gerek yok. üç tane ok almış zaten. Geliyor galiba bu. Kimse gelmiyor. Biz gidelim ha. Söyleyeyim. Böyle beklerse bu, bu video olur elli dakika. Sana kadar diyor. Çok... Aha atıyor lan yine.
Ay düşüyordum. Atıyor atıyor. Tamam. Bize de yok var ama hayırdır, sıkıntı mı var? Aa. Bak yine atıyor ya ama. Oğlum bir git lan. O bak okum da yok. Dur abi ben hızlı hızlı. Ne oldu lan? Aa, buraya bak ya. Apple Apple yiyeceğim abi. Rejen mejen her şeyi abi. Lan git. Koru beni koru. Oğlum vallahi benim. Ananı düştüm ya. Bırak abi ya. Kapatmayacağım videoyu arkadaşlar. Biz yine Emir'e devam edelim. Emir'e devam edelim. Çünkü arkadaşlar çok uzun sürecek videolar. Sonra bunun render mender oluyor. Biz Emir'e devam edelim. Abi adam attı beni ya. Olmadı hiç bu. Ama abi bekleseydik de çok uzun sürecekti video. Adamlar da gelmiyor. Şey yapamazdık. Baksana adam ne yapıyor? Kale yapıyor. Allah Allah. Öbürkü adam ne oldu? Öldü mü? Ölmüş lan öbürkü adam. Harbi Emir gelecek mi? İşte dediğim gibi bu video Skywars ama e, text pack tanıtım gibi bir şey oldu. Bu arada Emir'e yaptığı için çok çok teşekkür ederim. Bu video tam tamına otuz beş like gelirse e, text pack'in ikinci versiyonu da gelecek. O da tabi iki üç beş bir, bir haftaya belki de beş güne gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bu video tam tamına otuz beş like gelirse text pack gelecek. İkinci text pack gelecek. Söyleyeyim. Bakın kapışmayı bakıyoruz. İki mal orada Em-, Emir aldı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu arada Emir'e geldiği için çok çok teşekkür ederim. Görüşürüz.